Merhabalar, K Y K Akademi ve K Y K Usta Kulübü'nün hazırlamış olduğu yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere özellikle ıslak hacimlerde, tuvalet, banyoda asitlerden etkilenmeyen bir derz var mı sorusuna yanıt vereceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Özellikle iç alan uygulamalarında, havuz uygulamalarında normal çimento esaslı herhangi bir derz kullandığımızda eğer bunun üzerine bir tuz ruhu ya da biraz asit içeriği fazla olan bir temizleyici döktüğümüzde derzlerin aşındığını ve bir süre sonra da seramiklerin arasında aslında derzin kalmadığını görebiliyoruz. Bu ne tür sorunlara neden oluyor? Eğer derz arasındaki derz aşınması tamamlandıktan sonra ortada derz kalmadığı takdirde o bölgelerden aşağılara doğru suların gittiğini, eğer yüksek katlı bir apartmanda oturuyorsak o suyun eğer altta da yalıtım yoksa aşağıya doğru indiğini ve daha sonra da alt komşuya sirayet ettiğini çıplak gözle görebiliyoruz. Türkiye'de özellikle asitli temizleyiciler çok fazla kullanılmakta ve bunlar da çimento esaslı derzleri aşındırmakta. Peki bunu çözmenin bir yolu yok mu? Yani biz sürekli derzleri yenileyecek miyiz ya da derzler aşındıkça yeniden bir derz çekme işlemi mi yapmamız gerekiyor? Hayır, bunu hiç yapmamıza gerek yok. MegaEpoxy D beş yüz bir ürünümüz, epoksi esaslı beş kilogramlık bu ürün asitlerden etkilenmeme özelliğine sahiptir. Özellikle ıslak hacim uygulamalarında, yani tuvalet, banyo gibi yerlerin kullanımında, onun haricinde havuzlarda ve kimyasal laboratuvarlarda, hijyenik koşullar istenen noktalarda et kombinası, gıda ile ilgili üretim tesislerinde, et, süt ya da peynir üretim ve mandıralarında kullanılması gereken bir derz dolgu çeşididir. Asitlerden etkilenmemesi nedeniyle aşınmaz, gözeneksiz yapısı nedeniyle yüzeyinde kir tutma olayı oluşmaz. Küfün, bakterinin içerisine nüfuz edip yer tutma şansı olmayan bir malzemedir. Özellikle Türkiye'de temizlik aynı zamanda gıda ile ilgili üretim tesislerindeki hijyenik koşullara uygun olan MegaEpoxy derzimiz bu sorunları ortadan kaldıracaktır. Yani bir, asitle temizlemeye ihtiyaç duymayacaksınız. İki, sadece yüzeysel kirlenme olacağı için normal su ya da bir temizlik malzemesiyle derzi ilk günkü gibi rahatlıkla kullanabileceksiniz. MegaEpoxy iki bileşenli ve asitlere karşı dayanımı olan beş kilogram ambalajlı olan ürünümüzdür. Bütün K Y K Yapı Kimyasalları bayilerinden ürünümüzü tedarik etme şansınız var.
Özellikle uygulayıcı dostlarımıza buradan seslenmek istiyorum. MegaEpoxy yaklaşık kırk dakikalık rahat uygulama ve aynı zamanda soğuk suyla da temizlenme özelliğiyle sizi son derece memnun edecek. Uygulamada hem metraj yapmanıza hem de temizlik aşamasında kolaylıkla temizlik yapabilmenize imkan tanıyacak epoksi derz dolgumuzu öneriyoruz. Mutlaka kullanın, deneyin, tecrübe edin diyoruz. Bu ve buna benzer videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza lütfen abone olun. Sosyal medyada yayınlanan videolarımızın altına ürünlerimizle ilgili yorum yaparsanız onlara da yine geri dönüşler sağlayacağız. Videomuzu faydalı bulduysanız sevdiğiniz eş dostunuzla mutlaka paylaşmayı da unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.